Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere VirtualBox'ta e, kurmuş olduğumuz sanal makinenin işletim sisteminin tam ekran olmama sorununu çözeceğiz. E, bu çözüm için arkadaşlar bir dakikanızı ayırmanız yeterli. Sadece ben daha detaylı anlatacağım için birkaç dakika uzayabilir. E, öncelikle arkadaşlar hiçbir şey indirmemize, hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Tek yapmamız gereken şu anda e, kendi bilgisayarımızda olan, var olan işletim sisteminde çözünürlüğümüzün kaça kaç olduğunu bilmek. E, o yüzden ben masa üstüme geliyorum. Şöyle masa üstüne geldikten sonra görüntü ayarları seçeneği sağ tık, tabii ki onu baştan anlatayım. Masa üstüne geldik, sağ tık yaptık. Görüntü ayarlarını tıklıyoruz arkadaşlar. Kendi masa üstümüzde. E, VirtualBox'ta değil, yani sanal makinemizde değil. Buraya tıkladıktan sonra bizim ekran çözünürlüğümüz alt kısımda yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p. bin dokuz yüz yirmi bin seksen olduğunu öğrendim. Şimdi e, sanal makineme geliyorum. Kurmuş olduğum sanal makineye. Bunu tam ekran açabiliriz şu şekilde. Bu ekrandayken arkadaşlar tekrar sağ kliğe tıklıyorum. E, sağ tık yapıyorum. Sonrasında görüntü ayarları diyorum. Görüntü ayarlarından sonra arkadaşlar bakın burada çözünürlük ayarımız var. Burada çözünürlüğümüz sekiz yüz altmış olarak görünüyor. Ama bizimki neydi? bin dokuz yüz yirmiye bin seksendi. O yüzden buradan bin dokuz yüz yirmiye bin sekseni bulacağım. Gördüğünüz gibi buldum arkadaşlar. Bunu seçtim ve buraya seçili olarak geldi. Daha sonrasında sağ üst taraftan uygula seçeneğine tıkladığımda gördüğünüz gibi ayarlar gerçekleşti. Burada ne diyor? Gö-, bu görüntü ayarları saklansın mı diyor. Değişiklikleri sakla diyorum. Bu şekilde saklansın diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık, e, tam ekran modunda çalışabiliyorum. Yandaki işaretler gitti. Hatta şuradan görünümden, e, tem-, tam ekran kipi dersem ne diyor? Sanal makine penceresi şimdi tam ekran kipini değiştirecektir. Her zaman Host F tuşuna basarak buna dönebilirsiniz diyor. Host F diyor. Gördüğünüz gibi şu an tam ekran oldu birebir arkadaşlar. Yanda herhangi bir küçülme, karanlık, siyahlık yok. Gördüğünüz gibi birebir tam ekran olarak artık kullanabiliriz arkadaşlar. Ee, tam ekran yapmak arkadaşlar bu kadar basit. Herhangi bir şey indirmenize gerek yok. Sadece bu adımları uygulayarak, e, tam ekran olarak gerçekleştirebilirsiniz sanal makinenizi. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer bir sorununuz olursa açıklama kısmında belirtirseniz yardımcı olabilirim. Çünkü birkaç tane daha var bu şekilde, e, çözümü olabilecek çözümler arkadaşlar. Mesela Windows'ta biraz daha değişiyor. Windows yedide. Ee, o işletim sistemlerini kurduysanız ve onları kullanıyorsanız bunları da yorumlar kısmında belirtirseniz onlarla ilgili videolar da çekebilirim. Umarım video işinize yaramıştır. Video işinize yaradıysa videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.